CS2 için beklenen güncelleme oyuna geldi ve yaklaşık 400 MB'lık bu güncellemenin içeriğine gelin birlikte bakalım. En büyük yenilik olarak Premier modunun ikinci sezonu bir günlük kapanmanın ardından başladı ve herkesin derecesi sıfırlandı. Yani birinci sezondaki tüm maçların sıfırlandı ve yeniden derece kazanmak için tekrardan 10 galibiyet almanız gerekiyor. Birinci sezondaki maçların boşa gitti diye üzülmeyin. Çünkü Valve'ın oyuna eklediği sezon madalyası sizin birinci sezon karneniz denilebilir. Bu madalya önceki sezondaki istatistiklerinizi detaylı bir şekilde içerir ve isterseniz profilinize ekleyebilirsiniz. Ancak bu madalya sadece ilk sezonda Premier derecesi elde eden oyunculara verilecek. İkinci sezon Austin Major 2025'e yani 3 Haziran'a kadar sürecek ve ikinci sezonda da dereceniz varsa yeni bir madalya sahibi olabileceksiniz. Evet, geçtik öz oyunumuza. Öz oyunda bakmamız gereken ilk şey Buy menüde. Buy menüde gördüğünüz gibi M4A1S ile M4A4 artık aynı fiyatta. Demek oluyor ki artık CT'lerin ekonomisi daha dengeli bir hale gelecek. Daha rahat bir hale gelecek. Önceden çok daha zordu. Önceden CT'lerin işte Defuse Kit alması, sonra Kevlar Vest alması çok daha zordu. Çünkü hem silahları pahalıydı hem mermi gücü azdı. Ama gelen bu yeni güncelleme ile birlikte M4A4'ün fiyatı M4A1S'le aynı fiyata düştü. Hem mermi hasarı bakımından daha iyi bir silah hem de daha ekonomik bir silah karşımıza çıktı. Bununla birlikte bakmamız gereken bir diğer şey FAMAS'ta. FAMAS'ın isabeti artırıldı. Bunun dışında fiyatı 1950 dolara düştü. Bu yine CT'lerin ekonomisinde büyük katkı sağlayacak bir durum. Onun dışında MP9 isabeti arttı. MP7 isabeti arttı ve MP5 SD isabeti arttıran silahlardan bazıları. Güncelleştirmeler özellikle yeni metada CT'lerin çok işine yarayacağını düşündüğüm güncellemeler. Ama bakalım ne olacak, neler değişecek, bunu zaman gösterecek, hayırlısı diyelim. Sıradaki değişikliğimiz harita havuzu ile ilgili. Harita havuzunda Vertigo kaldırıldı. Yerine Train geldi. Train yakın zamanda gelen haritalardan biri CS2'ye ve büyük ses getirdi gelişi. Çünkü yıllardır topluluğun sevdiği bir map yenilenmiş bir şekilde CS2'ye geri geldi ve bu topluluğun çok hoşuna gitmiş olacak ki Valve da dedi ki biz Train'i aktif harita havuzuna koyalım dedi ve Vertigo'yu kaldırıp yerine Train'i getirdiler. Train'de birkaç ufak değişiklik var, onlara değinmek istemiyorum. Üstüne değinecek şeyler olduğunu zannetmiyorum. O yüzden değinmeyeceğim. Sonuç olarak Train aktif harita havuzuna yerini aldı. Şu an hem seçkin modunda hem de rekabetçi aktif harita modunda oynanabiliyor. Evet, güncelleme genel hatlarıyla bu şekildeydi. Valve'ın oyunu canlı tutma çabası gösterdiğini görmek beni açıkçası mutlu etti. Meta böyle aktif tutulduğu sürece, böyle kayda değer şeyler geldiği sürece CS2 oyuncu sayısını dengede tutabilir ve yükselişler yaşayabilir. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yakında görüşmek üzere. Hoşçakalın.